Merhaba, ben Eczacı Ayşegül. Sizlere güçlü kokusuyla hemen fark edilen ve şifa amaçlı kullanımı yüzyıllara dayanan karanfil uçucu yağından bahsetmek istiyorum. Karanfil yağı, Syzygium aromaticum bitkisinin tomurcuklarından buhar distilasyonu ile elde edilir. İçeriğindeki en önemli bileşen öjenoldür ve karanfil yağının hem kokusunu hem de güçlü etkilerini bu madde sağlar. Özellikle diş sağlığı denince akla ilk gelen yağlardan biridir. Ağrıyan dişin yanına seyreltilerek az miktarda uygulandığında kısa süreli rahatlama sağlayabilir. Öjenolün hafif anestezik etkisi sayesinde diş ve diş eti rahatsızlıklarında geleneksel olarak kullanıla gelmiştir. Ayrıca antimikrobiyal etkisi sayesinde ağız sularında ve gargaralarda da ağız hijyenini sağlamakta önemli bir destekçidir. Karanfil yağı güçlü bir doğal akarisit olarak bilinir. Yani ev tozu akarı gibi mikroskobik canlıları etkisiz hale getirir. Bu akarlar yastık, halı, perde ya da sık yıkanamayan kumaş yüzeylerde yaşayabilir ve alerjiden egzamaya kadar birçok cilt ve solunum problemine neden olabilir. Karanfil yağının içerdiği öjenol bileşiği bu zararlı mikroorganizmalara karşı etkili bir koruma sağlar. Bu konuda yapılmış birçok bilimsel çalışma karanfil yağının akarları etkisiz hale getirme gücünü açıkça göstermiştir. Evde kolaylıkla doğal bir akar spreyi hazırlamak da mümkün. yüz mililitre suyun içine yaklaşık on damla karanfil uçucu yağı damlatın. Şişeyi çalkalayın ve bu karışımı yatağınıza, yastığınıza, perdelerinize veya halılarınıza düzenli olarak sıkın. Karanfilin güçlü doğal aroması hem ortamı ferahlatır hem de akarların çoğalmasını önler. Bu uygulamayı düzenli olarak yaptığınızda özellikle alerji ya da cilt rahatsızlığı yaşayan kişilerde belirgin bir rahatlama gözlenebilir. Bilimsel araştırmaların büyük bir kısmı karanfil yağının sadece akarlara karşı değil aynı zamanda kene ve sinekleri uzaklaştırıcı etkisi üzerine de yoğunlaşmıştır. Bu amaçla yüz mililitre lavanta suyuna on damla karanfil uçucu yağı ekleyerek doğal bir kene ve sinek kovucu sprey elde edebilirsiniz. Vücuda veya açıkta kalan cilt bölgelerine hafifçe püskürterek uygulandığında karanfilin doğal repellent etkisiyle uzun süreli koruma sağlar. Üstelik zararlı kimyasal içermeden tamamen bitkisel ve etkili bir alternatif sunar. Saç sağlığında da faydaları vardır. Saç derisine tatlı badem gibi bir sabit yağla seyreltildikten sonra masaj yapıldığında kan dolaşımını artırır, saç köklerini güçlendirir ve kepek sorununa karşı destek olabilir. Ayrıca romatizmal ağrılar, kas tutulmaları gibi durumlarda da masaj yağlarına birkaç damla eklenerek kullanılabilir. Öjenolün ısıtıcı etkisiyle kaslarda gevşeme ve rahatlama sağlar. Burada önemli bir güvenlik uyarısı yapmalıyım. Karanfil yağı çok güçlü bir yağdır. Yüksek oranda öjenol içerdiği için cilde asla doğrudan uygulanmamalıdır. Mutlaka badem yağı, zeytinyağı gibi sabit yağlarla seyreltilerek kullanılmalıdır. Hassas ciltlerde tahriş yapabileceği için dikkatli olunmalı. Küçük bir bölgede test edilmeden geniş alana uygulanmamalıdır.
Kısacası karanfil yağı diş ve ağız sağlığından saç ve cilt bakımına, böcekleri uzaklaştırmasından kas rahatlatıcı etkisine kadar çok yönlü bir uçucu yağdır. Ama tüm bu etkilerden güvenle yararlanmak için doğru botanik türden yüzde yüz saf ve analizleri yapılmış yağları tercih etmek çok önemlidir.